Aslında sormak istediğim şeylerden bir tanesi şu. Herkesin aklında şey var. Onana çok performans düşüklüğü yaşayan bir oyuncu şu anda. Ben sanki şeyden çok korkuyorum. Karius gibi olmasından çok korkuyorum. Dürüst konuşayım.
O yüzden Onana konusuna gelirsek, Onana transferi de bence önemliydi. Tabii tam bütçeleri bilmiyorum. Rakamsal kiralama bedellerini bilmiyorum ama iyi bir kaleci Onana. Özellikle Ajax ve Inter serüveni ama Inter'den sonra Erik ten Hag eski hocasının rekor transferleri 55 milyon euroya yanılmıyorsam artık ikinci veya üçüncü kaleci konumuna gelmemek adına Trabzonspor'da bu sezonu geçirip belki burada bir çıkış yapacak ama Trabzonspor Avrupa Kupalarında yok.
50 milyon euro.
Trabzonspor ligdeki çıkışıyla belki bir isim ne kadar veya gündem ne kadar oluşturur Onana. Orası muamma ama Trabzonspor takımına etki edeceğini, katkı yapacağını söyleyebilirim.